Bir de merhaba. Bir de şimdi size motor dairesine inip orada su nasıl boşaltılıyor, hangi vanaları açmanız gerekiyor, onları da isterseniz göstereyim. Tabii bilenler bilir ama bilmeyenler için söylüyorum. Öncelikle şöyle motoru durdurayım isterseniz. Şimdi havuz çalışır konumdayken zaten bu biliyorsunuz filtre konumunda oluyor. Şöyle filtre konumunda oluyor altı yollu vanamız. İşaret böyle. Burada bu dip emiş vanamız yani yarım açıktı. Bu da yarım açıktı çalışır vaziyetteyken. Ben bunu kapattım şimdi boşaltma yapacağım için. Bu vanayı açtım. Dip emiş vanasını. Buradaki vanayı da, altı yollu vanayı da waste konumuna, yani waste boşaltma konumuna getiriyorum. Burada gider hortumunun vanasının açık olduğuna emin olunuz lütfen. Zira daha sonra sorun çıkarabilir. Bu vanayı çevirme işleminde motoru durdurarak işlem yapıyorsunuz. Motoru durdurmadan bu vanayı kesinlikle çevirmiyorsunuz. Çünkü bunun içindeki milleri hepsini dağıtabilir daha sonra o basınçlı suyla beraber yolunu açmazsanız. Şimdi dediğim gibi waste konumuna getirdik. Havuz zaten boşaltıyorduk. Havuz kış moduna geçiriyoruz çünkü suyu yarıya indireceğiz. Yani buraya gelip tekrar vanalarımızı kontrol edeceğiz. Gözle tamamen böyle açık mı değil mi? Bu zaten basma vanası. Bu da açık olacak. Dediğim gibi bu havuz taşmalı havuz değil, skimarlı bir havuz. Taşmalı havuzlarda hem denge tankı hem de normal havuz suyu olduğu için denge tankını da yarıya kadar indirmemiz gerekir. Çünkü yağmur suyu falan oluklardan geçtiği zaman onu doldurabilir. Yani taşma yapabilir. İstenmeyen sonuçlar doğabilir. O yüzden o havuzlarda da yine aynı şekilde suları yarıya indireceğiz. Denge tankının ve havuzunla beraber. Ama dediğim gibi bu havuzumuz taşmalı sistem bir havuz değil. Tamamen skimarlı bir havuz. Yani şurada şöyle şu dediğim skimar olayı bu oluyor. Bilmeyenler için söylüyorum. Ondan sonra skimarın su seviyesi düştüğü için bunu kapattım. Direkt dip emişten alıyorum suyu boşaltması için. Daha hızlı ve daha çabuk olacaktır. Onunla beraber vana kontrolü yaptıktan sonra, vanaları kontrol ettikten sonra bunu da emin olduk waste konumunda. Bu da açık. Daha sonra tekrar motorumuzu çalıştırıp artık suyun boşaltmasını bekleyeceğiz. Suyun eksilmesini bekleyeceğiz. Daha sonrasında dediğim gibi artık kış uygulamasını yapıp göz taşımızı atıp işlemi tamamlayacağız. Şöyle bir çıkayım.